Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeniliklerle sizlerle yine karşınızdayım. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu şu Tolkoğlundan, karizmatik oyuncu Art Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlar bizler sizler için her an çalışıyoruz. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın kanalımı izlemede kalın mutlu kalın. Müzik